Tamamdır. Merhaba. Selamlar. Nereden başlayalım? Nereden başlayalım? Bugünkü maceralı gezimizden mi başlayalım? Yok, Ayasofya'dan başlayalım. Çünkü günün sıcak konusu Ayasofya cami olacak mı? Bir iki arkadaş sordu, programdan önce sordu. O yüzden hemen bu konuya daldım. Ne anlatılır ki? Birincisi şunu görmek lazım. Türkiye ile Yunanistan arasında Türkiye'nin ısrarlı bir şekilde tırmandırdığı, yükselttiği, savaş tehditleriyle beslediği bir gerilim var son aylarda. Bu gerilimin temeli Ayasofya falan değil, mülteci meselesi de değil. Bu gerilimin temeli Doğu Akdeniz'deki egemenlik kavgası. Doğu Akdeniz'de yer altında bulunan, deniz altında bulunan doğal gaz üzerinde Türkiye hak iddia ediyor. Türkiye'nin kontrolünde bir hat üzerinden Avrupa'ya yönlendirilmesini istiyor. Fakat olayın diğer tarafları olan Kıbrıs, Avrupa Birliği, İsrail ve Mısır buna karşı çıktılar. Bunun üzerine Türkiye bir dizi tedbir, diplomatik ve askeri tedbirle tehdit yoluyla bu hedefini ele geçirmeye çalıştı. Yunanistan'a yönelik olarak gerek mülteci hadisesinde, yani on binlerce, yüz binlerce mülteciyi Yunanistan sınırına yığmak ve bunu bir tür cihat anlayışıyla sürdürmek işi tehdidine girişti. Sürekli olarak askeri uçaklarla taciz ediliyor, gemilerle taciz ediliyor. Yani sürekli bir vur kaç, her an bir çatışma çıkabilir havası yaratılmaya çalışılıyor. Adalar üzerinde Türkiye saçma sapan bir şekilde hak iddia ediyor. Bir ayağını denk al yoksa savaş çıkarırız anlamına gelecek davranışlarda bulunuyor. Türkiye'nin gerçekten savaş çıkarmak istediğini zannetmiyorum. Fakat zannediyorum burada bir şey oyunu var. Kim önce göz kırpacak oyunu var. Daha doğrusu şu. Yunanistan Türkiye karşısında sadece Avrupa Birliği'ne güveniyor. Yani Yunanistan'ı olası bir çatışmada kurtaracak olan Avrupa Birliği'dir, Almanya'dır. Başka bir şey değildir. Oysa bu çok zayıf bir güvence. Yani Avrupa Birliği'nin gerçekten iş çatışma noktasına vardığında Yunanistan'a ne kadar yardım edeceği ve ne kadar olayı kınamakla yetineceğini hiç kimse bilmiyor. Yunanistan da bilmiyor, Avrupa Birliği de bilmiyor, Türkiye de bilmiyor. Dolayısıyla sürekli bir Taciz yöntemiyle, taciz yoluyla Yunanistan ile Avrupa Birliği arasındaki güvenlik işbirliğinin sorgulanması, sürekli olarak bunun kuşkuya düşürülmesi gibi bir yöntem izleniyor. Şimdi hayatın eğer saldırı ve vurkaç ve yağma ve talan üzerine kuruluysa bu mantıklı bir oyun stratejisi. Yani kavga, karşı taraf düşman, herkes düşman, bütün dünya düşman. Onlarla ortak yapabileceğin bir şey yok. Ancak tehdit edersin, güçlüysen kazanırsın, zayıfsan kaybedersin. Eğer dünya görüşün bu ise Türkiye'nin davranışları rasyonel görünüyor. Bu bütün olarak bu bakış açısının ne kadar rasyonel olduğu ise ciddi bir şekilde tartışılabilir. Ayasofya cami olsun mu? Ayasofya ibadet yeri olsun mu? Bence olsun. Yani olay şu. Memlekette on binlerce kiliseyi sen yıkmışsın, ahır yapmışsın. Ahır, normal olarak Türkiye'de kiliseler ahır olur. Hakikaten binlerce köyde, binlerce kilise ahır yapıldı. Çoğu devlet eliyle, özellikle görkemli, büyük ve gösterişli olanları yıktırıldı. Yani yıktıracaksan, ahır yapacaksan cami yapmak daha iyi. Yani en azından bina kurtuluyor. Ayasofya müze yapıldı. Müze ne demek? Müze demek devlet dairesi demek. Türkiye gibi bir memlekette müze ne anlama gelir ki? Kültür Bakanlığı'na bağlı bir takım memurların yönettiği miskin, ruhsuz, çirkin bir devlet dairesi. Ayasofya'ya ben 50 senedir durmadan giderim. Çeşitli profesyonel nedenlerle giderim vesaire. Adım adım çürüdüğüne tanık oldum. Yapı sağlam değil, sağlıklı değil. Günün birinde yıkılacak o yapı. Leş gibi kokuyor, küf kokuyor. Küf kokacağına ayak koksun. Değil mi? Bizim Patrik Efendi Hazretleri çıktı konuştu. Efendim ibadethane olsun, hem Müslüman hem Hristiyan ibadethanesi olsun. Sanki hangi memlekette yaşadığını bilmiyor. Sanki böyle bir şey Yani göstermelik olarak böyle bir şey yapıldı diyelim. İyi niyet yok ki ortada. İyi niyet hiçbir zaman olmadı. Yani Hristiyanlara göstermelik bir köşe verirler. Bir süre sonra ona el koyarlar. Yahut da onu megafonla taciz ederler. Yahut koku bombasıyla taciz ederler. Yahut yerini değiştirirler. Yahut bir şekilde yok edilir. Yani 500 senedir böyle, 900 senedir bu böyle. Yani Hristiyanlarla karşılıklı hukuku tanıma, hakları tanıma bazında bir işbirliği olmamış ki bugüne kadar. Bundan sonra olabilsin. Mümkün değil böyle bir şey. Müze çirkin bir şey. Bir ibadethanenin müze haline getirilmesi, Türkiye Cumhuriyeti'nin sahteliğinin bir simgesidir bence. Ne şiş yansın ne kebap, ne öyle yapalım, sanki radikal bir şey yapıyormuşuz gibi görünelim ama hiçbir şey yapmayalım, göstermelik olsun diye özetlenebilecek olan bir ideolojinin yansımasıdır. O yüzden bir anlamı da yoktur. Kaldı ki ibadethane olsa ne olacak? Yani Avrupa'daki büyük ibadethaneleri de biliyoruz. Yani yanmadan önce Notre Dame'ı yahut Viyana Katedrali'ni yahut Floransa Katedrali'ni de biliyoruz. Yani Saint Pierre Kilisesi'ni de biliyoruz Vatikan'da. Sözde ibadethane, aslında hepsi de ticarethane olmuştur. Yani girenden bir şekilde öyle ya da böyle para aldıkları, bu mantıkla çalışan, yani bir pazarlama, bir alışveriş merkezi, bir süpermarket mantığıyla çalışan işletmeler haline gelmişlerdir. Ayasofya'da öyledir. Ha Kültür Bakanlığı'nın elinde olsun, ha Diyanet İşleri Başkanlığı'nın elinde olsun. Özetle pek fazla bir şey fark edeceğini zannetmiyorum. Ne olur Ayasofya'nın ibadethane olması, cami olması? Türkiye Cumhuriyeti'nin sahte laiklik ideolojisinin nihai iflası anlamına gelir. Yani Türkiye Cumhuriyeti İslam dininin egemen olduğu, İslam ideolojisinin ve İslamcı düşüncenin, fütuhat ve cihat düşüncesinin egemen olduğu bir ülke olarak tescil edilir. Yani bir devlet projesi olarak 1453 yılında yapılmış bir gasp hadisesi tescil edilmiş, yeniden onaylanmış ve yüceltilmiş olur. İslam bazında, İslami bir platformda. Bu da hakikatin bir kez daha tescili anlamına gelir ki hakikat her zaman için sahtekarlıktan daha iyidir. Şimdi Müze ya da cami olmasının fresklerin görünürlüğü açısından bir değeri yok mu? Cami yapılıp turistler gezecek deniyor. Alçı görmeye mi gidecekler? Bunun bin türlü şeyi vardır, çaresi vardır. Bugünkü çağda o mozaiklerin dijital görüntüleri orijinalinden daha accessible'dır. Yani istediğin yerde görebilirsin onları. Çok ince ayrıntısına kadar, çok ince detayına kadar görebilirsin. Çıplak gözle göremeyeceğin detaylara kadar görebilirsin bir. İkincisi zaten şeylerin, mozaiklerin büyük çoğunluğu üst kattadır. Üst katı müze yaparsın, alt katı cami yaparsın. Al sana çözüm. Dım dım dım. Yani vaziyet böyle.